Temel uygulama. Microsoft PowerPoint bir sunum programıdır. Bu programla birlikte slide gösterilerinde kullanılmak üzere görsel ve işitsel olarak sunu tasarımı gerçekleştirilir. Microsoft PowerPoint programını çalıştırmak için sırasıyla Başlat, Programlar, Microsoft Office, Microsoft PowerPoint dizinleri tıklanır. Karşımıza Sunu 1 isimli dosya gelecektir. Bir sununun her bir ekranını slaytlar oluşturur. Bu nedenle sunu oluşturmanın temeli, sunuda yer alacak slaytların yazılması, düzenlenmesi ve biçimlendirilmesidir. Microsoft PowerPoint eğitimlerinde anlatılan konuların bazılarını içeren bu örnekle eğitimin anlaşılırlığını artıralım. Oluşturacağımız slide tek bir başlıktan oluşuyorsa, slide düzenini ayarlamak gerekir. Slide düzenini belirlemek için Biçim menüsü seçeneklerinden Slide düzeni seçilir. Bu seçimle pencerenin sağ köşesinde Slide düzeni görev bölmesi açılacaktır. Bu pencerede yer alan metin düzenleri seçeneklerinden yalnızca başlık üzerinde tıklanır. Bu seçimle slide düzeni yalnızca başlık olarak uygulanır. Başlık eklemek için tıklatın kutucuğuna tıklanır ve başlık metni yazılır. Yazılan metni biçimlendirmek için yazılan metin üzerinde sol tuş basılı tutulup sürüklenerek seçilir. Biçimlendirme çubuğu nesnelerinden yazı tipi seçeneklerinden bir yazı tipi belirlenir. Yazı boyutu kutucuğuyla bir boyut verilir. Kalın ve gölge düğmeleri tıklanarak yazıya stil verilir. Yazı tipi boyutunu artır düğmesiyle yazı boyutu artırılabilir. Yazı rengi seçenekleriyle yazıya birer renk verilir. Bu seçimlerle başlık metni yapılan seçimler doğrultusunda değişecektir.
Sunuya tarih, saat ve alt bilgi eklemek için Ekle menüsü seçeneklerindeki Tarih Saat seçeneğine tıklanır. Ekrana gelen pencerede Slayda ekle bölümünden tarihin otomatik olarak sistem tarihinin eklenmesi isteniyorsa, otomatik olarak güncelleştir seçeneğine tıklanır. Açılan seçenek kutusu üzerinden bir seçim yapılır. Eğer sabit bir tarih eklenmek istenirse, sabit seçeneği tıklanır. Açılan kutucuğa istenilen sabit tarih girilir. Örneğin 07.07.2007 tarihi yazılır. Eğer slayda alt bilgi eklenmek istenirse, yine bu pencerede alt bilgi seçeneğine onay işareti bırakılıp, açılan kutucuğa istenilen alt bilgi girilir. Örneğin, görsel eğitim metni yazılır. Bu pencerede yer alan tümüne uygula butonu tıklanırsa, tarih ve alt bilgi sunuda yer alacak tüm slaytlara eklenir. Uygula butonu tıklanırsa, tarih ve alt bilgi sadece etkin slayda eklenir. İsteğe göre seçim yapılır. Sunuya yeni bir slayt eklemek için Ekle menüsünden Yeni Slide seçeneğine tıklanır. Sunuya yeni bir slide eklenecek ve görev bölmesinde slide düzeni sekmesi açılacaktır. Otomatik olarak ekrana gelen yeni slide metin içerikli olacaktır. Sunuya bir resim eklemek için slide düzeni görev bölmesindeki içerik düzenlerinden başlık ve içerik düzeni seçilir. Slide düzeni değişecektir. Başlık eklemek için tıklatın bölümüne resim eklemek metni yazılır. İçerik eklemek için simgeyi tıklatın bölümünden küçük resim ekle düğmesine tıklanır. Ekrana gelen resim seç penceresi üzerinden istenilen resim seçilir. Tamam düğmesine tıklanır. Resim slayda eklenecektir. Resmi slide üzerine taşımak için resmin üzerine tıklanır. Sol tuşla basılı tutulup sürüklenir. Resim istenilen yere geldiğinde fare tuşu bırakılır.
Resmin boyutlarını değiştirmek için resim seçili durumdayken resmin köşelerinde yer alan boyutlandırma kulpları üzerinde sol tuşla basılı tutulup istenilen yönde sürüklenir. Resmin boyutları değişecektir. Sunuya bir film eklemek için biçimlendirme araç çubuğu üzerindeki Yeni Slide düğmesi tıklanarak sunuya yeni bir slide eklenir. Slide düzeni görev bölmesindeki içerik düzenlerinden başlık ve içerik düzeni seçilir. Slide düzeni değişecektir. Başlık eklemek için tıklatın bölümüne film eklemek metni yazılır. İçerik eklemek için simgeyi tıklatın bölümünden Medya Klip ekle düğmesi tıklanır. Bir medya klip seçilir. Tamam butonu tıklanır. Seçilen film dosyası slayda eklenecektir. Sunuya bir ses eklemek için biçimlendirme araç çubuğu üzerindeki Yeni Slide düğmesi tıklanarak sunuya yeni bir slide eklenir. Slide düzeni görev bölmesindeki içerik düzenlerinden başlık ve içerik düzeni seçilir. Slide düzeni değişecektir. Başlık eklemek için tıklatın bölümüne ses eklemek metni yazılır. İçerik eklemek için simgeyi tıklatın bölümünden Medya Klip ekle düğmesi tıklanır. Ekrana gelen pencerede yer alan ses dosyalarından istenilen bir tanesi seçilir. Tamam butonu tıklanır. Sesin slide gösterisinde nasıl başlamasını istiyorsunuz sorusu gelecektir. Otomatik olarak butonu tıklanır. Bu işlem sonucunda ses slayda eklenecektir.